Herkese merhabalar. Yeni video ile karşınızdayım. For-Exx Kripto YouTube kanalından. Aşağıya doğru bir iğne attı. Pin bar diyoruz biz buna. Fakat oradan biraz toparladı. Muhtemelen dediğim gibi enflasyon verisine kadar biraz bu civarlarda doksan beş doksan sekiz civarında yatayda seyreder. Şimdi bizim konumuz o değil. Ee, biliyorsunuz size bir önceki videomda e, bu Terraform Labs doğrulayıcılarından birinin, şöyle çekelim şuraya. Şöyle. Terraform Labs doğrulayıcılarından birinin Terra ağında e, onay verdiğini, yüzde bir nokta iki yakım vergisine onay verdiğini kısaca anlattım. Şimdi konu bununla sınırlı değilmiş aslında. E, bu olumlu bir haber. Bir olumlu haber daha göstereceğim size. Gerçi bu kadar olumlu haber var, neden düşüyor diyebilirsiniz. Ben de bilmiyorum tabii ki onu. Şimdi bu e, GitHub, yani kodların depolandığı bir işte bir kod depolama şeyi var, web sitesi var. Tüm koderler oraya kodları depoluyorlar. Orada tüm koderler güncelliyor, işte düzeltiyor, daha sonra yayına sunuyor. Şimdi bu onaylayan vatandaş, doğrulayıcı onayladı demiştim ya. Yum Suk Yeo, TerraForms doğrulayıcılarından biri. Gitmiş Terraforms Lab, yani Do Kwon adına, Terraform adına kodları alıp yayınlamış Terraform Labs adına. Bakın. Bu kodu yayınlayan Edward kim demiyorum. Do Kwon'un laboratuvarı işte bu Terraform Labs kısaca. Almış, kendi adına GitHub'da yayınlamış. Şimdi kodları ve dosyaları karşılaştıracak olursanız bakın burası Terraform Labs. Burası da Terra Rebels, yani bu Terra topluluğunun kodları. Her ikisi de birebir aynı. Bakın her şey birebir aynı. E, kodlarını kopyalayıp bu GitHub'da yayınlamış e, Do Kwon, yani Terraform Labs. Yani buradan şunun e, anlamını çıkartmak gerekiyor. Terraform Labs, yani Do Kwon, bu yüzde bir nokta iki yakıma e, fiilen destek vermiş oluyor. Şimdi doğrulayıcılar bu iki e, sunulan şeyi e, depodan herhangi birini onaylayıp yüzde bir nokta iki yakım vergisine onay verebilirler bundan sonra. Bu Edward Kim, yani ilk Terra topluluğunun yazılımcısı. Kendisi de diyor ki merged, yani birleştirildi, anlaştık e, anlamında. İşte bu GitHub'daki E, kodların olduğu Terraform Labs'ın yayınladığı kodları e, linkini vermiş. Yani e, ne diyeyim ben size, Terraform Labs'la aralarında bir çekişme olmadan herhalde iyi niyetle çözülmüş gibi. yüzde bir nokta iki yakım vergisinde Terraform Labs e, bu kadar baskıdan sonra artık kabul etmek zorunda kalmış gibi gözüküyor bu son gelişmelere bakılırsa. İşte insanlar, Edward Kim, bu kodu yazan yüzde bir nokta iki yakım vergisini, herkes şu an kendisini tebrik ediyor. İşte great job, tebrikler, tebrikler, teşekkürler, teşekkürler. İş tatlılığa bağlanmış anladığım kadarıyla. Yani şimdi şöyle bir durum var. Zaten Do Kwon şirketin sahibi, C E O'su. Ben daha belki videolarda da örnek vermiştim. Siz bir ev sahibinin evinde kiracı olarak oturuyorsunuz diyelim. Siz ev sahibinin evine el koyabilir misiniz? Burası benim artık, sen burada barınamazsın. Bu, bu ev sahibi sen değilsin diyebilir mi kiracı? Hayır. Bu da aynı şekilde Terra topluluğu Do Kwon'u devre dışı bırakmaya çalışır ama Do Kwon yani C E O'su, şirketin sahibi, yönetici anahtarına sahip bir kişi. Ee, şimdi resmi bir açıklama gelir mi gelmez mi Terraform Labs'tan e, bilemiyorum. Fakat e, bu gayet e, olumlu bir haber olarak e, şey yapabiliriz, varsayabiliriz bunu. Şimdi e, bu depoda dediğim gibi validatörler, yani onaylayıcılar herhangi birini onaylayabilir ve yeterli çoğunluğa ulaştıktan sonra Terra ağında, Terra zincirinde de bu yüzde bir nokta iki yakım vergisi onaylanmış olacak. Şimdi Eylül'ün <clears throat> ikinci haftasına kalır mı kalmaz mı bilemiyorum. Süreç şu an değişti. Çünkü şu an Terraform Labs e, fiilen destek vermiş oluyor. E, şimdi on günlük bir süre vermişler zaten Terraform Labs'a. Bunu onayla diyebiliyorsunuz. Bu öneri geçtikten sonra, dört bin yüz elli dokuz nolu öneri geçtikten sonra dört gün kala işte Terraform Labs böyle bir adım attı. Tüm kodlarını kopyaladı. Bu topluluğun kodlarını ve işte doğrulacılara bu kodları indirin, ağa uygulayın e, şeklinde bir talimat vermiş oluyor. E, daha ben ne diyebilirim size? E, şimdi bu birleştirme e, vergi parametresi söyledim. Şimdi parametre değişikliği yapmak için de bir oylama daha olacak. Yani demeye çalıştığım parametre değişikliği şu. Yani bir sistemi durduracaklar Terraform ağını. O anda parametreyi tekrardan yükleyecekler sisteme. Ardından çalıştıracaklar. Yani bir oylama daha olacak. Doğrulayıcılar bunları e, alıp sisteme uyguladıktan sonra bir oylama daha olacak. O oylamada işte parametre e, ekleme uygulaması.
Ya Eylül'ün ortasına kadar falan diyorduk ya işte, herhalde o zamana kadar da kalmayacak gibi gözüküyor. Şimdi Terraform Labs'ın desteğini gören validatörler yani tabii ki buna destek olacaklardır. İşte bu Yunsuk Yo, ben size göstermişim bir önceki videoda. Aldı kodu, kendi adına ekledi Terraform Labs adına. Güç savaşı denmez buna. Ee, orta yolu bulmuşlar demektir. Yani Terraform Labs, ben ilk videodan beri diyorum, topluluğun baskısına dayanamayacak Do Kwon. Ve bir noktadan sonra boyun eğecek. Şimdi bu ne demek oluyor? Ee, bir kafadan senaryomuzu kurmaya başlayalım. Bu Lunc'un fiyatının daha fazla bence düşmeyeceği anlamına geliyor. Çünkü burada bir örtülü bir destek verildi. Daha doğrusu net, örtülü de değil, net bir destek geldi. Toplama alanlarında bence benim görüşüm bu toplama alanında on bin seviyesi olduğu netleşmiş oldu. Ee, çok fazla aşağısının olacağını düşünmüyorum. Şimdi bu pin barda neden böyle oldu anlamadım. Normalde bunu yukarı vurması gerekirdi. Acaba haberi yanlış mı anladı piyasalar veya yatırımcılar veyahut da baskı olsun diye mi yaptılar bilemiyorum. Bu haberlere göre, uzlaşmaya göre aslında yukarı vurmaları gerekirdi. Ama vurmadılar. Durum bu. Ee, yani en azından Do Kwon'un ağı ölüme terk etmediği, desteğini kesmediği ve arkasında durduğu da teyit edilmiş oldu. Do Kwon bunu ölüme terk edemez. Bu önemli bir ağ. İlk videodan beri diyorum ben size. Terra Classic ağı ölemez, terk edilemez. Üzerinde bir sürü protokol var, program var, yazılım var. Terk etmedi. E, görünen o yani kısacası. Bu da pozitif oldu. Evet, tekrardan, yani benim yorumum bu. Sizler de yorumlarınızı yazın lütfen. Tekrardan görüşmek üzere.